Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle sesimizin nasıl çıktığı ilgili biraz sohbet edeceğiz. Sesimizin farklı farklı özellikleri var ve biz bu farklı özelliklerinden her zaman yararlanabiliyoruz. Ne demek istiyorum? Mesela alçak sesle yüksek sesle ilgili biraz sohbet edelim. Ben sesimi alçak ses olarak kullanırsam annem yan odadan beni duyabilir mi? Mesela şöyle. Anne, göstermek istediğim bir şey var. Bir bakar mısın? Yanıma bir gelir misin? Dersem yani sesimi alçak olarak kullanırsam annem beni duyar mı? Cık, bence kesinlikle duymaz. Peki sesimi yüksek ses olarak kullansaydım. Anne yanıma bir gelir misin? Sana söylemek istediğim bir şeyler var. Deseydim. Annem beni o zaman duyardı çok bağırmadan bazen anne babamıza seslenmemiz gerekebiliyor. Eğer ama çok yüksek sesle çıkarsa sesimiz insanları rahatsız edebilir. O yüzden sesimizin tonunu ayarlamamız gerekiyor. Bir de ince ses ve kalın ses var. Sizce kadınların sesi mi ince sestir yoksa erkeklerin sesi mi ince sestir? Düşünün bakalım. Kadınların sesi erkeklerin sesine göre daha ince olabiliyor. Mesela diyen bir kadın ya da bir çocuk görebiliriz. Ama nasıl olsun bugün diyen bir kadın zor görürüz bence. Genelde erkeklerin sesi daha kalındır değil mi? Bir bebeğin sesi mesela ağlarken İnge! diye ağlıyorsa bu ses kesinlikle bir ince sestir. Ama mesela bir trenin sesi tren geçerken çuf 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 diye geçiyorsa bu ses kalın sestir ve biz bunları günlük hayatta oldukça kullanıyoruz. Mesela ben size ilgimizi çekmek için sesimi alçak ses yapıyorum. Ya da sesimi çok kalın ses yapıyorum ve yükseltiyorum. Sizin ilginizi çekebiliyorum. Sesimizi kullanacağımız zamanları çok dikkatli ayarlamalıyız. Ve biz eğer sesimizi yanlış kullanırsak ses tellerimize zarar verebiliriz. O yüzden sesimizi kullanırken dikkat edelim. Görüşürüz.